İkinci olarak işe giriş mülakatında sorulan bir soruyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada sizden istenen yukarıdaki A B C kutularını aşağıdaki aynı harfle sembolize eden A B C kutularıyla bir kablo vasıtasıyla birleştirmeniz. Ama bu kabloların birbirini kesmemesi gerekiyor. Örneğin kablolar bu şekilde olsaydı A ile A'yı bağladık. Fakat B ile B'yi bu şekilde bağlayamazdık. Çünkü iki kablonun kesinlikle birbirini kesmemesi gerekiyor. Birkaç gün sonra çözüm üstüne konuşacağım ama size de vakit tanımak istiyorum. Söylediğim gibi B ile B'yi, A ile A'yı ve C ile C'yi kablolarla birbirine bağlamaya çalışalım. Çözüm videosunda görüşmek üzere.